Bugün Anadolu tarihinde önemli bir yeri olan ama belki Selçuklular kadar sık konuşmadığımız bir beyliğe, Danişmentlilere yakından bakıyoruz. Elimizdeki kaynaklar bu ilginç gücün kuruluşunu, etkilerini ve o dönemin karmaşık ilişkilerini anlatan akademik bir çalışma aslında.
Evet, amacımız Danişmend Gazi ile başlayan ve Malazgirt sonrası Sivas merkezli kurulan bu beyliğin Anadolu'nun siyasi, kültürel hatta dini kimliğinin oluşumundaki o özgün rolünü biraz daha açmak.
Yani Selçuklular, Bizans, Haçlılar bu denklemde nerede duruyorlardı?
Aynen öyle. O güç mücadelelerindeki yerleri neydi? Anadolu'da nasıl izler bıraktılar? Hep birlikte bu izleri takip edeceğiz diyelim.
Harika. O zaman hemen başlayalım isterseniz. Kimdi bu Danişmentliler? Nasıl çıktılar sahneye?
Şöyle başlayalım. Malazgirt Savaşı sonrası Anadolu'da ciddi bir otorite boşluğu oluştu, biliyorsunuz. İşte Danişmend Gazi tam da bu ortamda Sivas ve çevresini ele geçirerek beyliğin temellerini atıyor.
Sivas merkezli yani.
Evet, Sivas merkezli ama hızla yayılıyorlar. Amasya, Tokat, Niksar, Kayseri gibi çok stratejik şehirleri de kontrol altına alıyorlar. Yani kısa sürede Orta Anadolu'da gerçekten hatıra sayılır bir güç haline geliyorlar.
Peki bu yükseliş sadece Bizans'ın zayıflamasından mı kaynaklandı? Ya da Selçuklularla araları nasıldı en başta?
Tabii Bizans'ın zayıflaması çok önemli bir faktör, ona şüphe yok. Ama tek başına yeterli değil. Selçuklularla ilişkileri ise başından beri biraz gelgitli.
Rekabet mi vardı daha çok?
Hem rekabet hem de zaman zaman işbirliği diyelim. Sonuçta ikisi de Anadolu'da hakimiyet kurmak istiyor. Ama özellikle dış tehditlere, mesela Haçlılara karşı bazen birlikte hareket ettikleri de oluyor. Fakat şunu vurgulamak lazım. Danişmentliler en başından beri bağımsız bir güç olma eğilimindeydiler. Kendi siyasi kimliklerini oturtmaya çalıştılar.
Anlıyorum. Kaynaklarda Haçlı Seferleri dönemindeki rolleri de çokça geçiyor. Özellikle Gümüştekin Gazi'nin Antakya Prensi Bohemond'u esir alması olayı var. Bu bayağı büyük bir olay olmalı o dönem için.
Hem de nasıl? Bu sadece askeri bir zafer değil, çok daha ötesi. Düşünün, Birinci Haçlı Seferi'nin önemli liderlerinden birini, Antakya Prensi'ni esir alıyorsunuz.
Evet, müthiş bir prestij.
Kesinlikle. Bu olay, Haçlıların Anadolu'daki ilerleyişine ciddi bir sekte vurdu bir kere. İkincisi, Danişmentlileri bölgedeki Hristiyan güçlere karşı Müslüman direnişinin en önemli figürlerinden biri haline getirdi. Yani Gümüştekin Gazi'nin adı birden öne çıktı. Bölgedeki tüm dengeleri etkileyen çok stratejik bir hamleydi bu.
Peki o sırada Selçuklularla rekabetleri bu durumu nasıl etkiledi? Haçlılara karşı mücadeleyi zorlaştırdı mı mesela?
İşte işin ilginç yanı da bu, zaman zaman Selçuklularla aralarındaki rekabetin Haçlılara karşı ortak bir cephe oluşturmayı bile zorlaştırdığını görüyoruz.
Yani Anadolu'daki Türk beylikleri arasındaki ilişkiler de o kadar basit değil, oldukça girift.
Peki Danişmentlileri sadece askeri başarılarıyla mı hatırlamalıyız? Anadolu'nun Türkleşmesi, İslamlaşması sürecinde nasıl bir rol oynadılar? Selçuklulardan farklı bir yöntemleri var mıydı bu konuda?
Çok kritik bir nokta burası. Çünkü Danişmendiler sadece toprak kazanmakla yetinmediler. O kazandıkları toprakları kalıcı olarak Türkleştirmek ve İslamlaştırmak için de çaba gösterdiler.
Nasıl yaptılar bunu?
Şöyle, bir yandan fethettikleri bölgelere Türkmen nüfusunu yerleştirdiler, diğer yandan şehirlerde camiler, medreseler inşa ettiler. Yani İslam kültürünü ve kimliğini o bölgelerde kökleştirmeye çalıştılar. Belki Selçuklulardan ayrıldıkları nokta daha çok Orta ve Kuzey Anadolu'ya odaklanmaları ve bu bölgelerde kendi idari ve kültürel yapılarını daha belirgin bir şekilde kurmalarıydı.
Yani bir tür yerleşerek fethetme mi diyelim?
Aynen öyle, bir tür yerleşme ve kurumsallaşma süreci. Bu da bölgenin demografik ve kültürel yapısını kalıcı olarak değiştirdi tabii. Hatta Danişmendiname gibi destansı eserler var biliyorsunuz. Bunlar da o dönemin gazi ruhunu, kültürel birikimini yansıtan önemli kaynaklar.
Peki tekrar Selçuklularla ilişkilere dönersek bu rekabet hep sürdü mü? Nasıl bir seyir izledi?
İlişkileri hep değişkendi diyelim. Sürekli bir çatışma hali yoktu. Bazen Selçuklu Devleti'ndeki iç karışıklıklardan yararlanarak güçlerini arttırdılar. Sultan I. Kılıçarslan ile Gümüştekin arasındaki mücadeleler mesela bu rekabetin en bilinen örneklerinden. Ama öte yandan dediğim gibi Haçlılar gibi ortak bir düşman söz konusu olduğunda zaman zaman bir araya da gelebildiler. Hatta daha sonra Emir Gazi döneminde Danişmentli gücünün ve nüfuzunun Selçuklu siyaseti üzerinde doğrudan etkili olduğunu bile görüyoruz.
Yani bazen rakip, bazen müttefik, bazen de Selçuklu siyasetini etkileyen bir güç.
Kesinlikle. Ama temelde Anadolu hakimiyeti için bir rekabet her zaman vardı. Bizans'a karşı mücadele ise genelde ortak bir payda oluşturuyordu diyebiliriz.
Tüm bunları topladığımızda Danişmentlilerin Anadolu tarihindeki kalıcı mirası nedir diye sorsak, ne bıraktılar geriye?
Şunu net olarak söyleyebiliriz. Danişmentliler, özellikle Anadolu'nun merkez ve kuzey bölgelerinde kalıcı bir Türk İslam kimliğinin yerleşmesinde en az Selçuklular kadar, belki de bazı bölgelerde onlardan daha fazla rol oynadılar.
Sadece askeri değil yani.
Elbette askeri ve siyasi başarıları var ama bunun yanında kurdukları idari yapılar, inşa ettikleri şehirler, medreseler, destekledikleri alimler, bütün bunlar bölgenin dönüşümüne vurdukları önemli damgalar.
Onların hikayesi, Anadolu tarihinin sadece Selçuklu ve Osmanlı gibi büyük imparatorluklar üzerinden okunmaması gerektiğini, bu tür güçlü bölgesel beyliklerin de hikayeye derinlik kattığını gösteriyor.
Gerçekten de anlattıklarınızdan anladığım kadarıyla Danişmentliler Malazgirt sonrası Anadolu'nun yeniden şekillenmesinde sadece askeri bir güç değil, aynı zamanda kurucu bir aktör olmuşlar. Siyasi, kültürel, dini birçok alanda izleri var.
Kesinlikle öyle. Danişmentleri anlamak aslında Anadolu'nun Türkleşme ve İslamlaşma sürecinin ne kadar karmaşık, ne kadar çok aktörlü bir süreç olduğunu kavramamızı sağlıyor. Tek bir merkezden yürütülen bir proje değil bu. Selçuklularla olan o çekişmeli ama aynı zamanda iç içe geçmiş ilişkileri de bölgenin kaderini belirleyen ana dinamiklerden biri olmuş.
O zaman programı bitirirken dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir soru bırakalım mı? Şöyle bir düşünelim. Eğer Danişmentliler Selçuklulara karşı o rekabette üstün gelip Anadolu'da daha baskın, belki de merkezi güç olmayı başarsalardı, sizce bugünkü Anadolu'nun siyasi ve kültürel manzarası nasıl farklı olabilirdi?